Hello people, welcome. Merhaba arkadaşlar, cumanız mübarek olsun. Ölülerimizin ruhlarına, tüm şehitlere, gazilere, yakınlarımıza, aşiretlerimize, gelmişimize, geçmişimize güzel bir helva benden. Bu helva pekmezli, narlı, hurmalı güzel bir şey olacak. Benim tarifim. Gerisini zaten biliyorsunuz. Afiyet olsun. Tüm gelmişe geçmişlerimizin ruhlarına El Fatiha. Amin.
Amin.
Amin. Hayırlı olsun, bereketli olsun. Ruhlarına şad olsun. Hepsinin mekanları cennet olsun. Bay bay. Evet. İrmiğimizi suyla eşit şekilde şekerle soğuk olarak karıştırıyoruz. <clears throat> Üzerine nar, üzüm, fındık ne bulursanız, elinizde ne varsa yani aşuredeki gibi içerisine koyuyoruz. Zaten ben bunun adına aşure irmik helvası diyorum.
Oo.
Kendi uydurmam bir şey. Ondan sonra nar. En sonunda narı atarsınız şekerini falan koyduktan sonra. Sonra da şöyle pekmezi 1 litre suya karıştırdım. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Kola değil bu. Pekmezli su. Bunu da şimdi üzerine böyle olduğu gibi 1 litre irmiğe 1 litre şeker ve pekmezli su. Bu şekilde koyduk. Bunu da karıştıracağız. Ondan sonra kıvama geldiği zaman yanında neyiniz varsa çayla, sütle, az bir şey süt de koyacağım içine.
Oo. Kurban olayım ya.
Ondan sonra kahve yanında vesaire bu şekilde. Ve nar, dondurma. Değil mi Sevim? Afiyet olsun. Hadi ruhlarına El Fatiha.
Sağ ol.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bu bitti helvamız ve helvamızı şöyle güzel yanında şerbeti koyaraktan, evet, böyle şöyle tabaklara alıyoruz. Ondan sonra şu narları böyle üzerine gezdiriyoruz efendim. Bunun adı aşureli helva. Ölmüşlerin ruhuna afiyet olsun. Önce halam buyur. Tadına bak, bize puan ver bakalım. Ver bakayım puanı. Ver bakayım puanı. Ye bakayım. Afiyet olsun, ölmüşlerin ruhuna El Fatiha.
El Fatiha.
Heh, tadına bak. Tadına bak, nasıl, güzel mi?
Amin.
Heh. Çok güzel. Bunu iç. Ha? Çok güzel değil mi? Evet, afiyet olsun.
Sağ ol.
Hepsinin ruhlarına şad olsun. Bu şekilde servise hazır efendim. Afiyet olsun.
Yanında şerbet, kahve, istediğinizi servis, dondurma, istediğinizi servis yapabilirsiniz. Ölmüşlerin ruhuna El Fatiha. Evet, servisimize hazır. Bu şekilde yanına şerbet, kahve, süt, dondurma istediğinizi koyabilirsiniz.
قال أروح لبيتي أما كنت حسابي قال أنا ما تركت
ورق والله أنا حبايبه بس بقينا ما أحد ما غيره بقى والله. جدي قال تعالي عندي ما قال لي. إيه تمام. لا لا بعد في ان شاء الله.
بستوقع عيني بعد كل موت بلش موت.
كل ملاك جرجينة.
وكو ترى الجبوبة حتى هيته بحوش خمسة وكو ترى
يا كما هالمرض مرض جي ما خلى أحد، انقلع الدنيا انقلعت.
إيه هاي كورونا خويا morana burana.
600 سنة 600 شي سنة حكم على الدنيا وانقلع بزنز ما بقى.